Hava güzel, gezmeye gidiyorum. Bu ses nereden geliyor? Aa, buraya bir kedi sıkışmış anne.
Atlas ne oldu?
Arabaya kedi sıkıştı.
Nasıl yani? Hemen bir bakayım neresinde? Oo, minicik. Gel bakalım. Atlas, bu kediyi eve alıp bir bakalım. Bir yerlerine bir şey olmuş mu?
Tamam.
Hadi gidelim. Evet. Baktım. Hiçbir yerinde bir şey yok. Çok güzel bir kediymiş.
Anne, bunu evimize alalım mı?
Çok iyi bir fikir.
Adı Boncuk.
Boncuk. Çok güzel bir isim. Tamam ama kedi için bir yuva yapmamız gerekli. Bir de sanırım sokak kedisiymiş, tasması yok. Bizim buna tasma da takmamız gerek.
Bu kutu keçinin için güzel.
Evet, bu kutu tam kedinin kulübesine göre.
Bir gerek bir şey var mı?
Başka bir şeye gerek var, evet. Çünkü biraz sert kalıyor. Bunu yumuşatacak bir şeyler gerekli.
Bu çok yumuşak. Kulübenin için olur mu?
Hayır, mutfak havlusu olmaz. Onu mutfakta kullanıyoruz.
Bu olur mu?
Bir bakayım o neymiş. Ya Atlas, bu olur mu? Bu oyuncak kıyafet. Bu olmaz. Bunu bir kaldıralım. Ama ben biliyorum ne koyacağımızı. Önce bunu bir koyalım. Atlas, yastığı da sen koy.
Tamam. Kedim için çok güzel yuva oldu.
Gel bakalım minik kedi. Ama bu kedinin tasması ve mama kabı lazım. Aklımda bir fikir var. Hemen gidip bir tasma getireceğim.
Annem de nerede kaldı?
Of, hiçbir şey bulamadım Atlas. Aa, buldum buldum. Atlas, bunu Boncuk'a hediye etmeye ne dersin?
Evet.
Söyle.
Evet, çok güzel olacak.
Teşekkür ederiz Atlas. Boncuk'a çok yakıştı.
Çok karnı acıkmıştır. Yemek getirelim ona. Aa, sucuk ve süt var.
Sucuk bir süt getirdim. Kedi bunları yer mi?
Harika olur. Tabii ki de yer. Bende de bir mama kabı. Bunun içine koyabilirsin.
Arabaya binmeden, çalıştırmadan kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çünkü bu şekilde küçük kedilerimiz veya diğer hayvanlarımız aracımızın altında sıkışmış olabilir. Onun için önce lütfen kontrol edip daha sonra aracımıza binelim. Hoşça kalın.